Tarihte saraylar, cumhuriyetler ortaya çıkmaya başladığı andan itibaren azalır. Saray ve cumhuriyet rejimleri arasında bir asimetri vardır. Saraylarda kimler oturur? Krallar, padişahlar oturur. Cumhuriyet, yani cumhur, halk rejimi demek olan e, cumhuriyette saraylar azaltılır ve kamu kaynakları, e, halkın ürettiği artı değer, sarayda oturan bir kişinin lüksleri, ihtiyaçları ve ihtirasları için değil, tüm topluma yaygınlaştırılarak sağlık hizmeti, yol hizmeti, e, okul hizmeti olarak vuku bulur. Bu on sekizinci yüzyıldan beridir böyledir. Fransız ihtilalinden itibaren böyledir. Bir yerde saraylar artıyorsa orada cumhuriyet rejimi risk altında demektir. Yani bugün Türkiye'nin her ilini neredeyse bir şantiyeye dönüştüren e, zihniyet aslında halk menfaati üzerinden yatırım yapmak yerine saraylara yatırım yaparak itibarı binada gören ve insanların yoksullaşması maruz kaldığı şiddeti durdurmak üzerinden değil de belli küçük bir otokratik elit grubun çıkarları üzerinden fonksiyon gösteren bir yapılanmadır. Bakın Sayın Erdoğan'ın kullandığı on iki tane saray varmış. Herhalde e, on birinci, on üçüncüsünü de buraya yapmak istiyor. Dolmabahçe Sarayı, Beylerbeyi Sarayı, Yıldız Sarayı, Vahdettin Köşkü, Huber Köşkü, Florya Köşkü, Aynalı Kavak Kasrı, Beykoz Kasrı, Çankaya Köşkü e, ve Atatürk Orman Çiftliği'ne yaptığı Aksaray. Bunun yanında Marmaris'te yazlık var, Ahlat'ta kışlık var. Efendime söyleyeyim, Van'da da bir tane yapılıyor. Saray bolluğuna bakın arkadaşlar. Sarayımız da eksik, külliyemiz de eksik. Devlet olmakla ilgili bir iddianız olacaksa her şeyden önce o topraklarda yaşayan insanların temel hak ve özgürlükleri ve alacağı sosyal hizmetleri artıracaksınız. Vazgeçin bu gigantik dedikleri, kendini büyük göstermek için binadan, silahtan, delikanlı açıklamalardan medet uman, buram buram ataerki, buram buram muhafazakarlık, buram buram ötekileştirme kokan ortaçağ zihniyetinden vazgeçin. Dünya bunları on sekizinci yüzyıldan itibaren bitirdi. Bugün O E C D ülkeleri arasında, yüz otuz dört ülke arasında Türkiye şiddet oranları açısından doksan yedinci sıradadır. Anladın mı ne olduğunu yani?
Şunu demeye çalış, şiddet kültürü üzerinden besleniliyor. İnsanları seçmeni konsolide etmek için belli dönemlerde milliyetçilik ve muhafazakarlık, dinle dinle de öğrenesin. Milliyetçilik ve muhafazakarlığa oynanıyor. Emrah'cığım, siyaset bilimi, tarih, sosyoloji gibi sosyal bilim e, dallarının hepsini bitirerek geldim buraya. Öyle havadan konuşmuyorum ben senin gibi. Bir tarihsel bilgi üzerine konuşuyorum. İstersen sana daha sonra bu konuda ders veririm. Seçim dönemlerinde, seçim dönemlerinde insanları işte yoksullaşma konuşmasın, e, yaşanan şiddet.
Karşılıklı olmasın arkadaşlar.
Bir müzisyen Türkiye'de istek parçayı çalmadığı için öldürüldü yahu dün. Nedir senin söylediğin? Nedir söylediğin? Çocuk istismarı yüzde bin beş yüz oldu. Bir işte sarayları olan ama sosyal devlet olmayan bir yer seçime giderken ne yapar biliyor musun? Savaş tehdidini artırır. Bazen Suriye olur bu, bazen Yunanistan olur bu. Birilerini öteki ilan etmek zorundadır ki kendi seçmenini konsolide etsin. Ve Kıbrıs'ta şu anda bu anlamda bir repertuar. Yunanistan sürekli açıklama yapıyor. Türkiye diyor e, istediği kadar provoke etsin, biz savaş yapmayacağız diyor. Ha, oradaki yönetimin de çok akıllı olduğunu düşündüğümden değil. Ama birileri milliyetçilik yarışına girdi diye bu ülkenin evlatlarının geleceği ortadan kalkıyor. Ben bundan bahsediyorum. Bir Kıbrıslı yurtsever, bir Kıbrıslı Türk olarak konuşuyorum. Onun için futbol taraftarı gibi ele almayacaksın bu konuları. Senin ülkene ne oluyor ona bakacaksın.